Su ister misin?
Sana bir şey soracağım.
Yok, daha muayene olmadım.
Canım benim.
Aferin sana.
Enkazdan kurtarılan minik Hazal bu sözlerle hafızalara kazınmıştı. Mersin'de tedavisi süren küçük kız iyileşiyor. Asrın felaketi olarak nitelenen Kahramanmaraş merkezli depremlerden en çok etkilenen illerden biri de Hatay. Antakya ilçesi Odabaşı mahallesinde yıkılan Sultanevler sitesinin enkazından 5 yaşındaki Hazal Güner annesiyle birlikte 72 saat sonra kurtarılmıştı.
Ah güzel kızım benim.
Enkazdan çıkarıldıktan sonra ilk müdahalesi yapılan küçük kızın ekiplerin su teklifini reddetmesi yüzlerde tebessüm oluşturmuştu.
Su ister misin?
Sana bir şey soracağım.
Yok, daha muayene olmadım.
Canım benim.
Aferin sana.
Hemen Mersin'e götürülen anne kızın Tarsus Devlet Hastanesi'nde tedavisi sürüyor. Sağlık ekipleri minik Hazal'ın zor günleri unutması için canla başla çalışıyor.
Fil boyama yapıyorum.
Şu anda Hazal'ı servisimizde takip etmekteyiz. Gerekli desteklerinde bulunmaktayız. Annesi de genel durumu iyi. Geldiklerine göre daha iyiler, ısındılar. Takiplerine devam ediyoruz.
Son dakikalar, belgeseller ve programlar için abone olmayı unutma. Çünkü anladığın yerdesin.